Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball oynayacağız arkadaşlar. Birazcık kasıyor. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, kırkıncı bölümümüzden devam ediyoruz. Nyah nyah nyah. Demiştik ki en son kırkta kalmışız. Ben bu kırkı geçerim. Hocam demişiz. Bir bakıyorum. Burada takılı kalmışız. Oğlum nasıl takılı kaldık? Neresinde takılı kaldık acaba? Ey kardeşim benim. Aynen kardeşim. Sen bana vurursan. Kardeşim benim, sen öldün. Kardeşim benim, sen zaten nani. Sen zaten ayvayı yedin. Hop ayva. Şimdi bak taktiği. Hele bir. Ne? Hocam bir dakika. O hata bir defa. O hata bir defa oldu demedim mi kardeşim ya? Gördüm kadar. Hop ittiriyorsun topucu. Topucuk. Ben gidiyorum. Bir şey demeden. <gasps> Bir dakika. Hocam ben kırıldığını unutmuşum bunlar. Ben de sanıyorum. Ne oluyor hocam? Tık. Zınk zınk. Lan vallahi. Haydi nani kardeşim. Hop hop hop. Hop. Lan vallahi. Yani illa şeyler istiyorsunuz değil mi? Zınk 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 zınk. Adam olun oğlum. Kardeşim benim, haydi Allah köyüne. Lazero'ya kadar işte. Bir hakkımız kaldı. Evet kardeşim. Evet arkadaşlar, kaldığımız. Haydi görüşürüz kardeşim benim. Kaldığımız yerde devam. Maşallah kardeşim, zaten oyuna kaldığımız bir yer yok. Uçtuk. Kuş oldum uçtum. Kuş oldum uçtum arkadaşlar, bakın taktik. Hop zın vurdur. Kardeşim benim. Sen beni.
Şimdi uçacağım kafana. Ondan sonra kim kime uçuyormuş göreceğim. Kardeşim benim şöyle bir şey var. Sen buraya gidiyorsun. Ben şöyle hop. Hocam frene bastım. Fren durdurmadı ya. Hop. Tırıska hocam. Gel hocam. Hop tırıska mal ettim. Hop fake. Hop fake. Tokat çaktık. Hocam erken başladık birazcık. Tam kafa. Şimdi, şimdi en gıcıklığına geldik baba. Haydi kardeşim benim, haydi. Hey, lan ben gene hata yaptım. Allah kahretsin. Arkadaşlar fabrika zaten zor. Bu son bölümümüz. Patla. Abim boss'a ben bunu da götürüyorum. Boss'un kafasında kalacağım ben bunu. Hocam ben hiç bilmiyorum sanki. Kafana geçireceğim seni. Allah kahretmesin. Kafana. Easy easy. Allah bilir şimdi nereden düşecek. Tamamdır, buranın altında dururum, hiç umurumda değil. Şimdi bakın buranın altı. Şimdi buranın altı. Sıra her yere düşmesi lazım. Evet. Bombacılar gelin aslanlarım benim. Şunun bir işini bitirmemiz gerek. Hop. Haydi bay bay kardeşim benim. Bir mumdur. Hop iki mumdur. Kafana getiririm ha. He. Şimdi üç mumdur yapacağım sana. Hop üç mumdur. Bu kadar. Bu kadar. Tokat. Ne tokatı oğlum? Easy easy ya. İşte bu. Red barlar kurtardık. Çıptış çıptış. Bir bakıyoruz. Lan oğlum. Güzel yuvarlak oldu artık. İşte bu. Lan bu sefer de dünyanın uydusu aya mı şekil yapıyorsunuz lan? Karşınıza beni vurursunuz lan. Adam olun lan dedik. Ve seri seri zıptıs çıptıs diyerekten zıptıs çıptıs Bas. Yapıp direktmen deliklerden atlamaya başladık. Ve on beş dakikada oyunu bitireceğiz. Bugün arkadaşlar ben planımı yaptım. Hay ben böyle plan. Ben bugün ayı bitirmem lazım. Öbür bölüm mağaraları bitireceğiz. Daha süreliye geleceğiz. Süreli de bir zorlanacağız zaten. Abim ben halay mı çekiyorum? Ne yapıyorsunuz siz? Beni yavaşlatacağım. Oğlum hızlı. E yedi dakika oldu bile. E kardeşim benim ben. Hayır. Bakın taktik. Bunların hepsi taktik demedim mi ben? Dedim. O yıldızı almadan oradan gitmem baba ben. Baba ben senin hiç. Kardeşim benim oraya yıldızı koymuşsunuz. Gözükmüyor zaten yıldız ya. Hocam o direkte durmasaydık ne? Kardeşim benim siz çok konuşuyorsunuz. Cidden çok konuşuyorsunuz. Ben şöyle gidip şunun kafasına vursam. Şöyle. Şöyle. Arkaya dön. Dön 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 dön. Yapıyoruz. Evet Yaşar. Yaşar. Yaşar'dan mükemmel bir atlayış. Ya mükemmelim ya. Neyim ben böyle deyip. Şimdi lazerin oraya gidip yanmam yok mu? Ellemedim. Easy easy. Hayda geliyor. Gelmekte olan geliyor. Hocam. Hocam şöyle bir şey var. Çok zıplıyor. Zıpla istediğin kadar. Kuş oldum uçtum ya. Evet kardeşim benim. Oradaki yıldızı kaçırıyordum az kala. Bak kardeşim benim sabrım var bak. Ben böyle bir uçarım sizin kafanıza. Heh, kanka. Bakın. Tabii ki de baba proyum ya. Heh kanka. Taktik şu. Hop hop hop. O kadar. Bu kadar. Ayvayı yediğimiz bölüme gelmiş bulunmaktayız hocam.
Bayağı ayva yedik ya. Mükemmel hocam, elli bire geldik. Hocam sen bir işini vur. Haydi görüşürüz kanka. Kardeşim benim. Daha demin bak ışınlı kantinle kapıştım seni. Lan ışınlı kankiden daha fazla zorladı bu beni. Üf ya. Ne uçuyoruz be. Hop öldüm. Adam diyor ki Allah. Daha o o süre on beş dakika var. Şöyle. Evet. Ona yirmi saniyemizde buraya girmeye başladık. Ya böyle bir taktik vardı. Cidden yapıyorduk ya. Çocukluğumuzun taktiği hatta ya bu. Hocam. Burada durup şöyle şöyle yapıyorduk. Bir şeyler yapıyorduk. Geçiyordu oradan. Neyse ya, geriden gidelim. Ha hatırladım ya. Geriden yapacaktık onu. Evet. Ölmedim ki. Kim öldü dedi. Reflekslerime bak hocam. Easy, easy. Bu kadar beyler. Bölüm bu kadardı. Ya ben demiyor muyum? Baba proyum ya. Hocam bak. Bunların hepsi bir taktikti ya. Çık. Ya baba piroyuz ya. Taktiğe gel, taktiğe bak. Arkadaşlar böyle hız. Hocam. Hocam bana işte yapılıyor ya. Arkadaşlar bu kaleciyi öldürdükten sonra geldi. Hop. E vuramadık ki, kör topal seni. Allah. İyi ki checkpoint var abim. Tamam. Tamam. Abim uç. Heh tamam uçtuk. Ne kuş oldun uçtuk. Ya cidden şike yapılıyor. Yeter ettiğiniz hocam.
Bak taktiğe gel, taktiğe. Hocam bana cidden şike yapılıyor. Ben buradan oraya kadar uçacak aslında. Hoş oldum değil. Süre bekle. Evet arkadaşlar geldik. Hocam vallahi bana şike yapılıyor. Bu bunlar bana fake atıyor. Kardeşim benim. Haydi görüşürüz. Gel sen şimdi. Bu kadar. Bu kadar. Bakın şimdi bak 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 bak. Taktiğe iyi izle. Taktiğe gel. Şşş. Bu kadar hocam. Bakın. Hocam o kadar da uçmayaydın. Hayda öldük. Şöyle yap. Evet. Bir an öldü. Başınız döndüyse kusura bakmayın. Bakın şimdi kuş oldum uçtum. Ah acıdı ama. Yıldızları boş verek. Hocam bu bölüm kanserdir. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim. Arkadaşlar tam üç, tam on beş geçiyor şu anda. Tam on beş. O yüzden bir V S daha. Utanmasak bir gün botu, boss'u keseceğiz. Atladım ki.
Haydi ayvayı yemedik mi şimdi? Dedi ki oyun. Sen şimdi nane yemedin mi? Yok yemedim. Bak yememiş. Gördünüz mü naneyi? Hiç görmedi koku. Benim de şansım bu kadar olur hocam. Altı oldu ya. Hızlı. Hızlı ve seri. Hızlı ulan hızlı. Yavrum benim vallahi. Fake yedim. Vallahi şimdi. Bölüm bitmiştir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Öbür bölüm bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ayı bitiriyoruz. Mağaralarda inşallah bitireceğiz ve ondan sonra geleceğiz şu hayırlı hayırlı şeye. Maşallah kardeşim benim. Lan hocam süresiz geçmişim. Neyse boş ver. Haydi arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atıp kanala abone olmayı, Yasin Ay'a ve Armağan Ay'a abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hadi görüşürüz.